Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyiz. Videomu geçmeden önce emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi, bildirim butonunu açık tutmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın.
Samurai sword on my back.
Demet Özdemir Oğuzhan Koç aşkının ortaya çıkmasının ardından adı bir dönem Demet Özdemir ile aşk dedikodularına karışan Can Yaman'dan flash bir hamle geldi.
Don't know how to act. Maybe you should relax. Maybe you should relax.
Can Yaman eski partneri Demet Özdemir ile Erkenci Kuş dizisi döneminde çekilmiş bazı karelerini sosyal medya hesabından sildi.
Just get it. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop.